Tübüler tüp şeklinde demek. Tübüler meme dediğimiz zaman da memenin tüp şeklindeki bir gelişim bozukluğu anlamına geliyor. Tübüler meme tek taraflı olabilir, iki taraflı olabilir. Halk arasında keçi memesi de denilen tüp şeklinde memenin şeklinin bozuk olduğu bir gelişim bozukluğudur. Biz bunu cerrahi olarak tedavi ediyoruz. Cerrahi olarak nasıl tedavi ediyoruz? Mutlaka dikleştirme gerekiyorsa eğer mutlaka protezle şekil veriyoruz. Çünkü meme tüp şeklini aldığı için ona yuvarlak şekli vermek gerekiyor. Yuvarlak şekli de en kolay biz meme protezi, silikon protez dediğimiz implantlarla veriyoruz. Dolayısıyla cerrahi olarak hastamızın isteğine bağlı olarak, vücut yapısına uygun olarak, vücut yapısının el verdiği ölçüde, büyüklüğüne göre mutlaka cerrahi tedavi uyguluyoruz. Ameliyatlar genel anestezi altında, hastanede yaptığımız ameliyatlar. Sonrasında dren kullanıyoruz. Sütyen giymeniz gerekiyor yaklaşık bir ay kadar. Ama genel olarak baktığımızda çok ağrısı olmayan, hızlı toparlanan, bir hafta içerisinde hızlı toparlanabileceğiniz bir ameliyat. Benim için hangi protez uygun, ne uygulamalıyız, hangi çeşit olması gerekiyor, hangi materyalden yapılması gerekiyor? Mutlaka geliyorsunuz, konuşuyoruz, birlikte karar veriyoruz. Ondan sonra uygulamaya geçiyoruz.